Sormayın ah bana, nasıl diye benim kalbimin halini. Dert ediyor nedense dertlerin bütün derdine. Sırtında takatini aşan yüküyle dünyanın, samanlıkta arıyor dertlerin merhemini. Bir yürek daha var, kalbimin ortasında durmadan atan, bedenim uyurken sınır boylarına gidip pusuya yatan. Nöbetçinin yanında koşuyor elinde şanlı bayrak, saymadan şafakları aşıyor geceleri, dilinde vatan. Cesaret zırhına bürünüp tırmanıyor dağlara, haksızlıklarla savaşıp kılıç vuruyor taşlara. Ben ne dersem diyeyim, sözüm asla geçmiyor göğsümün kafesine çırpınan bu asi kuşlara.